Merhaba arkadaşlar.
Bence bu.
Bugün sizlerle BENNY'nin hapishanesinden kaçacağız.
Hadi abi kolay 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 tıkla.
Bugün kolay yapacağız. Eğer 10 like gelirse arkadaşlar bunun zorunu çekeceğiz.
Allah.
Zoru bayağı zor. Yeni öğrendik bunu. <laughs>
<laughs> Zor hazır arkadaşlar. Medium var bu arada.
Arkadaşlar şimdi bu bize sürekli bir şeyler söylüyor. Ben buna gıcık oluyorum. Bu Ahmet nereye gitti?
Yok yok. Aldım ben, kaç.
Nerede ki? Geliyor. Arkadaşlar bu bizi kovalıyor mu? Ahmet kovalıyor mu?
Ben yakaladım.
Yakalıyormuş. O yüzden kaçın.
Abi beni bekle.
Arkadaşlar şimdi burada Ahmet'i bekleyeceğiz.
Beni bekle abi.
Orada o beni ben mi?
Abi beni bekle.
Buraya tırmanamıyor değil mi Ahmet?
Ne?
Buraya tırmanamıyor bu.
Tırmanamıyor abi, abartma.
Ha, tırmanamıyormuş arkadaşlar. Şimdi Ahmet geldi ve ben kaçıyorum Ahmet'ten. <laughs>
Ben zamanla ben şimdi sen benimle. Ben ama şimdi oldu.
İşte ben ne dedim? Şimdi arkadaşlar burada yine bize bir şey söylüyor.
Abi beni bekle.
Arkadaşlar biraz Ahmet'i bekleyelim.
Arkadaşlar ben bakalım.
Ahmet ve Nur. Ahmet.
Arkadaşlar ben abinin yeni telefonundayım da.
Ne alaka?
Telefondayım yani. Yani zıplamıyor abi, beklesene beni.
Yeni mi? Yeni mi arkadaşlar? Yeni. Yeni telefon yok. Ya da yeni telefon mu? Ne?
Ben niye yapıyorum? Beni bekle.
Arkadaşlar burada saniye sayıcı yapıyoruz.
Ha beni bekle.
Bong.
Ha beni bekle. Ha beni bekle.
Bong. Orayı da mı geçemiyor?
<laughs> Ha beni bekle.
<laughs>
Zıplama. Geçme yani.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek galiba ama gelmedi.
Ay. Ana sen yapsana.
Arkadaşlar Ahmet ağladı bana yap diyor. Şu anda telefonda yapıyorum. Evet ya da ben bilgisayar devam ediyor.
Ay, yok yok, devam devam etme.
Hayır Ahmet video ya.
Bekle bekle. Bekle.
Arkadaşlar burası çok güzel bir durak. Buraya yani tekte geçebiliyorsunuz. Sen burada nereden güneş geliyor Allah bilir. Bari biraz gitar çalalım. Nasıl bir gitar arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir gitar.
Hayır. Abi bekle.
Ya.
O ben değilim bu arada.
Biliyorum. <laughs> Bu son hakkın.
Yok ya. Ben buraya geçtim. Birinci bölümü geçtim. Şunu hemen şu. Yeter, şunun yüzünden ben zaten yapamıyorum zaten.
Arkadaşlar Ahmet'i bir saat bekleyeceğiz ya. Ahmet 10 20'ye kadar sayıyorum. 1 2 3. Çok yavaş sayıyorum.
Zaten geliyorum. Zaten geliyorum bak.
4 5 6 7 8 9.
Ha, çok yavaş şu an. Şu an çok yavaş. Ha, geliyorum, dur.
Ahmet uçarak geliyor. Gelemiyor. Geliyor mu? Geldi. Tamam, gidebiliriz. Ahmet geldi mi? Ha?
Evet.
Ben onu görünmedim arkadaşlar. Yoksa o bize...
Arkadaşlar benim adım Ahmet, biliyor muydunuz? Ha, beni bekle.
Aa!
Şu an bana bir şey anlatıyor.
Niye anlattırdın? Arkadaşlar bu parkurlar bize göre bebek işi.
Aa, beni beklesene.
Arkadaşlar bunlar bebek işi yani.
Ha, beni bekle. Şu kemiklerdeyim.
Ahmet ben seni valla beklemeyeceğim Ahmet ya. Arkadaşlar istediğiniz bir oyunu yorumlara yazabilirsiniz.
Onu da oynayabiliriz yani.
Onlara bakacağız. Çünkü oyun bulamıyoruz.
Son bir tane daha bir oyun biliyoruz.
Arkadaşlar Timmy'nin hapishanesinden kaçma istiyorsanız 10 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bu serinin devamını da çekmek
Ahmet ne oldu?
istiyorum. Yani, no. Aynı.
Biliyorum.
Sen niye öldün?
Sen ne ya?
Oyun yanlış yapmış.
Geçti mi sen?
Ha, cidden. Sana...
Arkadaşlar oyun.
Ha, oyundan açacak şimdi beni. Oyundan açarsa. Ay, tek başıma gidecek ya. Bir dur, biz aynı şeyde miyiz?
Arkadaşlar buna kaçıyorum. Hayır.
Şu an sen hala oradasın ha, ölüyor.
Ama o değil. Arkadaşlar bu beni kovalıyor. Yardım edin. Ha?
Arkadaşlar yine öldüm ya.
Aa, beni beklemene gerek yok. Zaten kendimizi göremiyoruz.
Arkadaşlar. Ahmet'i göremiyoruz. Ahmet kayboldu.
Bende de abi kayboldu.
Hayır.
Ben şimdi burayı nasıl yapayım?
Arkadaşlar bunu geçemiyorum.
No, ben şu an telefondayım diye. Yapamıyorum sen. Bilgisayardasın.
Ne yapayım?
Zaten zaten geçiyorum buraya. Buraya. Zıpla. Öldüm.
Arkadaşlar ben buraya Ahmet nasıl geçtim? Aa, geçiyorum. Geçiyorum. Yes. Yes. Yukarı çıkıyorum.
Zıplamadı.
Arkadaşlar Ahmet'in her zamanki bahanedir.
Zıplamadı gerçek. Benim tablet telefonda o kadar zıplıyor ki arkadaşlar.
Şunlardan bir tanesi.
Zıplamıyor ama bazen de.
Arkadaşlar burası çok kolay.
O kadar zıplıyorum ki. Bak ne kadar zıpladığıma bak. Bak. Ha bak abi ne kadar zıpladığıma bak.
Şuna bas. Burası açılıyor arkadaşlar.
Ha bak ne kadar zıpladığıma bak. Bak.
Ahmet hızlı göster. Hızlı. Arkadaşlar şimdi buraya gideceğiz. Buraya gittik.
Zıplamıyor. Gıcık ol. Ve sen de git lütfen.
Arkadaşlar. Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar.
Gel.
Ahmet bak. Buraya getirdim arkadaşlar. Ve buraya koyup bunun üstünden gidebiliyorum. Arkadaşlar oyunu bozduk. Ahmet oyunu bozdum.
Ben seni izleyeceğim.
Ben bunu hep taşıyacağım arkadaşlar. Bunu aşağıdan <laughs> yedim. Arkadaşlar bunu taşıyacağım ben hep.
Şuraya bir koysana belki ne olur. Ne olur. Bir koy. Lazer.
Koymayacağım, ben bunu götüreceğim. Bak hiçbir şey yok. Arkadaşlar bakın.
Şimdi geç. İkili geç.
Buradan teker teker geçiyorsunuz.
Hani ikili ikili risk atmıyor mu?
Evet. Ölürsem çünkü bu gidiyor.
<laughs> Aynen onu düşünüyorum. Arkadaşlar şu an abi hiç ölmemeye çalışıyor.
Ölürsem ben oyunu bırakırım.
Bu gidiyor.
Hayır.
Niye?
Hayır. <gasps>
Bırakmazsın yani.
Arkadaşlar şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Ha şu oraya direkt zıplasaydın. No.
Arkadaşlar oyunun sonuna kadar ben bunu götüreceğim.
Şimdi ikili geçebilirsin abi. İkili geç.
Şimdi arkadaşlar buradan sağ köşeden giderseniz burada hiçbir şey olmuyor. Onu ben çözmüştüm mesela.
Abi düşünsene ölüyorsun.
Evet. Arkadaşlar ben burada bunu kullanacağım galiba. Yok ya da oyunun sonuna kadar gideceğim. Hayır!
<laughs>
Arkadaşlar gitti. Gitti. Gitti.
Gitti diye üzülüyorlar. Abi yapamazsam ben yaparım.
Arkadaşlar ben bunu geçemezsem Ahmet'e vereceğim. Ahmet yapamazsa ben yapacağım. Ben yapamazsam Ahmet yapacak. Şu anda kafanız dönmüş olabilir. Şimdi merdivenden çıkacağız. Ve arkadaşlar boss'la savaşacağız galiba.
Evet. Boş. Arkadaşlar bak bu bebek. No.
Arkadaşlar.
Tam güzel oldu.
Hayır.
Arkadaşlar okula like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bak orada vur, tam bir sürü orada vur. Tam hep orada vur.
Bismillah.
Hiç beklemek istiyorum istemiyoruz ya oraya gitmek için. Ha bak çok acını kalınca oraya git, tamam mı? Orada biraz vur.
Arkadaşlar bunu sürekli böyle vurursanız bu size zor geliyor. Anlamadım ben bunu.
Baksanıza.
Başa döndü ya. Arkadaşlar.
Git şimdi. Vur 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 vur. O kadar şu an. Bak küt geliyor. Silah.
Arkadaşlar kaçmak zorunda kaldık.
Şimdi dön.
Şimdi şöyle arkadaşlar fırlatıyorsunuz. Sonra ölüyor.
Ha birazcık daha uzaktan vur. Birazcık daha uzaktan. Şuraya yakın olsun. Buraya yakın olsun. Orası açılıyor. Ha bu kadar gitti.
Her yerden saldırıyordur.
Ha tamam bitti. Ha bari yakın oldu.
Arkadaşlar şimdi bu arabaya sıkıntısız bir şekilde binmemiz lazım.
<laughs> Yoksa arkadaşlar kendimiz gideriz.
<laughs>
<laughs> Sıkıntısız bir şekilde ölmemiz lazım.
Ne bir de
<laughs> Hatta dümdüz yürüyeceğiz. Evet, dümdüz yürüyerek olur.
Arkadaşlar şu arabaya bineceğiz.
Zıplama zıplama.
Arkadaşlar şimdi bu arabaya bindik.
Hah.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir kez <laughs> yanlış yapmıştık, zıplamıştık binip de.
Evet, şimdi arkadaşlar geliyoruz.
Araba gitti. Arkadaşlar
Geldik.
orada ıslanma şeyi vardı. Var. Gördüm.
Şimdi arkadaşlar.
Oyun oynayacağız. Eğer şuraya git. Hızlanacağız, zıplayacağız.
Şimdi ödülümüz bu arkadaşlar.
Hız. Ve bunlar. Abi göster. Bu arada biz niye hızlı koşuyoruz? Bak. Ha. Hızlı niye koşuyoruz?
Arkadaşlar hız çalışmıyor. Arkadaşlar hız çalışmıyor. Neyse. Biz bunları test edelim.
Dönmeye de ola. Arkadaşlar bunlar biraz daha siliniyor. Şimdi biraz da mavi koy. Mavi.
Arkadaşlar dünyanın sonuna gidiyor.
Kırmızı koy.
Aa!
Biraz daha kırmızı koy. Biraz da 4. 4 koy. 4. Heh, bitti.
Arkadaşlar şu anda sonsuza çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu hak ettik.
Atlayacağız.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki video gelmesine <laughs>
<laughs> İzliyorsunuz.
10 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve me.
Görüşürüz.
Ve me.
Bay bay.